Merhaba arkadaşlar, belki daha önceki videolarımdan hatırlıyorsunuzdur. Biz pandemi sürecinde Hastings'e kendi evimize taşındık Londra'dan ve bu videomda da size İngiltere'de yaşam hakkında kısa kısa bilgiler paylaşacağım. Biz İngiltere'ye taşındığımızda belli miktarda birikmiş bir paramız vardı ve bu parayı değerlendirmek üzere Hastings'ten, şu an bulunduğumuz bölgeden bir ev almaya karar verdik. Ev almadan önce tabii ki bazı araştırmalarda bulunduk. Bu araştırmalar sırasında benim en çok dikkatimi çeken şey belediye vergisi oldu. Tabii ki Türkiye'deyken de bir belediye vergisi ödüyorduk ama burada belediye vergisi gerçekten çok yüksek. Bizim bir artı bir bir evimiz var ve kiraya verdiğimizde beş yüz elli altı yüz pound aralığında kiraya veriliyor. Fakat her ay düzenli olarak ödememiz gereken belediye vergi miktarı tam tamına yüz kırk pound. beş yüz elli pound kiraya verilen bir ev için her ay aynı zamanda yüz kırk pound'da bir belediye vergisi ödemeniz gerekiyor. Bu da yaklaşık olarak kiranın beşte birine denk geliyor. Bence bu çok yüksek bir tutar. Fakat şöyle güzel bir taraf var. Bu belediye vergisini ödemeniz için size her ay belediye bir doküman gönderiyor ve ödediğiniz belediye vergisinin nerelere gittiğini öğrenebiliyorsunuz. Bizim ödediğimiz yüz kırk pound'un büyük bir çoğunluğu Hastings ve bölgesine hizmet veren polis teşkilatına gidiyor. İtfaiye, belediye ve özellikle Hastings bölgesinde bolca yer alan bakım evlerine ödeme yapılıyor bizim ödediğimiz vergilerden. Vergi miktarı biraz yüksek olsa da nereye gittiğini, kimlere gittiğini biliyor olmak bence gayet iç rahatlatıcı. Size İngiltere'de ev satın alma ile ilgili başka ilginç bir bilgi vereyim. Biz buraya taşınmadan önce İstanbul'da Kadıköy'de kendi evimiz vardı ve ani bir şekilde taşınmaya karar verip evi neredeyse yaklaşık bir hafta içinde satışını tamamladık, paramızı aldık ve İngiltere'ye taşındık. Buraya geldiğimizde o parayla tabii ki kendi evimizi satın almak istedik ve ev aramaya başladık. Ve orada ilginç bir bilgiyle karşılaştık arkadaşlar. İngiltere'de ev satın alma işlemleri en az üç ay sürüyor ve kendiniz gidip burada İngiltere'de noter diye bir kavram olmadığı için bir avukat aracılığıyla bu işlemi yapmanız gerekiyor. Buraya kadar her şey normal. Benim en çok şaşırdığım şey tabii ki üç ay sürüyor olmasıydı. Bunun nedenini araştırdığımızda bu konuda tam emin olmamakla birlikte şöyle bir bilgiye ulaştım. Satıcının avukatı ve alıcının avukatı kendi arasında iletişim kurarken posta yoluyla iletişim kurmak zorundalar arkadaşlar. Biliyorsunuz postayı İngilizler kurdu ve madem ki postayı biz bulduk neden kullanmayalım diye düşünmüşler sanırım ve bütün resmi işlemleri posta yoluyla yapmak zorundasınız. Bu bir anlamda bu işin ne kadar yasal olduğunu gösteren bir durum. İki avukatın birbiriyle posta yoluyla anlaşması, bazen postaların kaybolması ya da gecikmesi nedeniyle üç aya kadar uzayabiliyor bu ev satın alma işlemi. Biliyorsunuz Türkiye'de ev satın alacağınız zaman siz alıcının hesabına parayı gönderirsiniz. Alıcı aldığını beyan eder, gider noterde imza atar vesaire vesaire. Burada ev satın almak istediğinizde siz parayı kendi avukatınıza gönderiyorsunuz. Kendi avukatınız diğer avukata parayı gönderiyor ve satın alma işlemi böyle tamamlanıyor. Bence bu Türkiye ile karşılaştırıldığında oldukça farklı bir sistem. Ev satın alma sürecini Türkiye'den farklı olarak işleyen başka bir konuda paranın kaynağı konusu. Normalde Türkiye'de biliyorsunuz paranız varsa götürür bankaya yatırırsınız, satıcıya havale edersiniz ve ev satın alma işleminiz tamamlanır. Ev satın alma işlemini yaparken burada paranızın kaynağını avukatınıza ibraz etmeniz gerekiyor. Yani bu parayı nasıl kazandınız, Bu para nereden çıktı, hangi işi yapıp kazandığınız gibi dokümanları göndermeniz gerekiyor. Örneğin altınız vardı ve bozdurdunuz. Buna dair bir doküman koymanız gerekiyor. Ya da bu sizin maaşlarınızdan oluşan bir birikimse maaş dökümlerinizi göstermeniz gerekiyor. Burada en önemli konu bu paranızın yasal olduğunu ve bir kaynağının olduğunu ispatlayabilmek. Yine İngiltere'de ev kiralama ile ilgili ufak bir bilgi vereceğim size arkadaşlar. Türkiye'de olduğu gibi İngiltere'de de ev kiralarken belirli bir miktar depozito ödemeniz gerekiyor. Fakat Türkiye'den farklı olarak burada ev sahibi ödediğiniz depozitoyu depozitonun güvencesini sağlayan bir kuruma yatırmakla yükümlü. Eğer bunu yapmıyorsa yasal olarak yanlış bir şey yapıyor demektir. Bu nedenle evden taşınmanız durumunda da sizin depozitonuzu depozitoyu koruma altına alan firma ev sahibine göndererek, ev sahibi de size göndererek teslim ediyor. Eğer eve herhangi bir zarar vermediyseniz depozitonuzu geri alamama gibi bir durumda söz konusu değil. Ev kiralama olayında bir de şöyle bir durum var. Eğer bizim gibi Ankara Anlaşması ile buradaysanız ya da başka bir ülkenin vatandaşıysanız İngiltere'de hiçbir geçmişiniz olmadığı için tabii ki ev sahipleri size güvenmekte biraz kararsız kalıyorlar. Bu nedenle bize de yaptıkları gibi genellikle ev kiraladığınızda altı aylık bir peşin ödeme istiyorlar sizden. Tabii bu şununla da alakalı. Biz buraya ilk geldiğimizde hiçbir kredi geçmişimiz yok, hiçbir kredibilitemiz yok hatta ve bu nedenle de güvenilirliğimiz yok. altı aylık peşin ödemeyi yaptıktan sonra bizimle altı aylık bir kontrat imzalayıp sonrasında ay ay uzatarak kontratımızı devam ettirdi. Muhtemelen siz de Ankara Anlaşması ile burada olacaksınız. Sizden de böyle bir peşinat istenecektir. Ankara Anlaşması ile buraya taşınacaksanız bu konuyu da bilmenize fayda var diye düşünüyorum. Eğer ev sahibini daha önceden tanımıyorsanız muhtemelen sizden de bir peşinat talep edecektir. Günlük hayata dair başka bir bilgi paylaşayım sizinle. Yine ilginç olarak biz hala yapmıyoruz bunu ama İngiltere'de musluktan su içebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bizim Türkiye'de alıştığımız sipariş damacana sistemi burada yok maalesef. Eğer siz çeşmeden su içmek istemiyorsanız bir arıtma sistemi kurabilirsiniz evinize. Çok ünlü bir Alman markasının içine kendi arıtıcısının olduğu sürahilerden kullanabiliyorsunuz. Biz genellikle marketten iki buçuk litrelik şişelenmiş su sipariş veriyoruz. Birçok İngiliz çeşmeden akan suyu içiyor ve hiçbiri de hasta olmuyor. Demek ki içilebiliyor. Fakat biz alışık olmadığımız için, tadı biraz daha sert geldiği için genellikle sipariş veriyoruz. Sudan bahsetmişken aklıma geldi. Hemen söyleyeyim. Eğer kiralık ev arıyorsanız ya da kiralık ev bakıyorsanız burada gerçekten görmenizin ender olduğu bir şey var. O da bulaşık makinesi. Birçok evde bulaşık makinesi yok ve hatta İngilizlere söylediğinizde bunun neden olmadığını sorduğunuzda bulaşık makinesinin çok gereksiz bir şey olduğunu düşünüyorlar. Çamaşır makinesi, fırın, mikrodalga fırın bulaşık makinesinden çok daha gerekli. Bulaşığı zaten elimizde yıkıyoruz diyorlar. Bize bu gerçekten ilginç gelmişti ve yaklaşık dört yıldır İngiltere'deyiz. Birçok kiralık evde oturduk dört yıl boyunca sadece yaşadığımız bir evde bulaşık makinesi vardı. Kendi evimiz olunca ilk aldığımız şey tabii ki bulaşık makinesi oldu. Bu konuda da şöyle bir durum var. İngilizler bulaşığı bizim gibi yıkamıyorlar arkadaşlar. Genellikle lavaboyu suyla doldurup içine deterjanı döküp deterjanla ovalayıp kenara kaldırıyorlar. Bizim gibi bulaşığı bir kere kaynar suda yıkayayım, işte iyice sürteyim, ovalayayım, ondan sonra durulayayım gibi bir kültürleri yok. Genellikle durulamadan ilaçlıyken kaldırıp koyup sonra kurutup bezle silip dolaplarına kaldırıyorlar. Bu nedenle dışarıda yemek yerken bir kere daha düşünmenize fayda var. Bulaşık makinesinden ve bulaşık yıkama kültürlerinden bahsetmişken şunu da unutmayalım. Gerçekten bu bir şehir efsanesi değil. Hala birçok evde İngiltere'de sıcak musluk ve soğuk musluk ayrı olarak akıyor arkadaşlar. Bizdeki gibi ikisini de açalım, dengeleyelim gibi bir durum yok. Ya yanıyorsunuz ya donuyorsunuz. Özellikle diş fırçalarken kışın bu gerçekten bir sorun. Tabii ki bazı aparatlar satılıyor. Hatta biz evde kendi plastik şişemizden aparatımızı yaptık. Çünkü sıcak su ve soğuk su ayrı akıyordu. Bunların ikisini de takıp ortadan birleştirdiğinizde iki suyu da aynı anda açtığınızda ılık bir su elde edebiliyorsunuz. Tabii ki Amazon'da bunun gibi birçok aparat var. İsterseniz satın alabilirsiniz. Biraz da yine çok merak edilen İngiltere'nin havasından bahsedelim. Biz Hastings'te yaşıyoruz ve Hastings İngiltere'nin güneyinde yer alıyor. Biz aslında bu evi alırken aa, ev güneyde yer alıyor, mutlaka hava daha güzel olur, Londra'ya göre daha sıcak olur diye düşünmüştük. Fakat çok büyük bir yanılgı içindeymişiz arkadaşlar. Çünkü Hastings neredeyse Londra'dan ve hatta Manchester'dan, kuzeyde yer alan Manchester'dan bile daha soğuk bir bölge. Genellikle çok rüzgarlı oluyor. Bu nedenle deniz kenarına inemiyoruz bile bazı günler. Kış aylarından zaten bahsetmiyorum bile. Fırtınadan dışarıya çıkamıyoruz. Fakat bugün bile, ki bugün havanın güzel olduğunu düşünerek dışarıya çıkmıştık. Üzerimde ince bir kıyafet var fakat şu an üşümeye başladım çünkü hava birden bulutlandı. Hastings gerçekten diğer bölgelere göre güneyde olmasına rağmen çok daha soğuk. Peki İngiltere'nin en sıcak bölgesi neresi? Biraz şaşırtıcı olacak ama İngiltere'nin en sıcak bölgesi Londra arkadaşlar. Eminim şu an Londra'daki arkadaşlarımız yirmi üç derece havalarda parklarda güneşleniyorlardır. Biz Hastings'e biraz titreyerek bu videoyu hazırlıyoruz. Aslında Hastings'in Londra'dan bir farkı var. Tabii ki burası okyanusa kıyısı olan bir şehir. Fakat denize girebiliyor muyuz? dört yıldır İngiltere'de yaşıyoruz ve bir kere bile denize giremedik arkadaşlar. Sadece ayağımızı soktuk. O da gerçekten suyun içinde on dakikadan fazla duramayacağımız kadar soğuktu. Fakat İngilizler bunu umursuyor mu? Tabii ki umursamıyorlar. Çünkü çocukları neredeyse beş yaşından itibaren okyanusta yüzmeye başlıyorlar ve anlamadığım şekilde üşümüyorlar arkadaşlar. <laughs> Bizim gibi üşümüyorlar. Yaz kış terlikle geziyorlar, tişörtle geziyorlar, şortla geziyorlar. Dışarı çıkacağınız zaman kesinlikle camdan bakıp aa herkes şortla geziyor, o zaman sıcak, ben de öyle giyineyim diye düşünmeyin. Çünkü unutmayın, onlar İngiliz ve üşümüyorlar. Yine denize girmekten bahsetmişken size biraz sahilleri ve plajları hakkında da bilgi vereyim.
Tabii ki Londra'nın denize olan bir kıyısı yok. Fakat çevresi çok fazla gölet var. Genellikle Londra halkı bu göletlere serinlemek için gidiyor. Ya da yine aynı şekilde bazı yakın bölgelerde çok güzel sahil kasabaları var. Örneğin Ramsgate gibi ya da Hastings gibi, Eastbourne olabilir, Brighton olabilir. Buralar Londra'ya çok yakın ve genellikle Londralılar hafta sonları denize girmek ya da güneşlenmek için bu bölgeleri tercih ediyor. Peki benim favorim neresi? Benim favorim arkadaşlar kesinlikle Bournemouth. Bir kere Hastings'te ve Brighton'da sahil, plaj her zaman taşlık. Yani kum bir plajı yok. Fakat Bournemouth'un gerçekten upuzun bir plajı var, kum plajı var. Şöyle bir sorun var. Bu pandemi döneminde özellikle hava güzelken Bournemouth her zaman tıklım tıklımdı. Çünkü o bölgede yaşayan herkes ferahlamak, denize girmek için Bournemouth'u tercih ediyor. Ayrıca kum bir plajın olması da büyük avantaj. Hastings gibi bölgelerin böyle bir hem dezavantajı hem avantajı oldu pandemi döneminde. Birincisi çok fazla turist çekmiyor Bournemouth gibi. İkincisi de daha serin olduğu için insanlar genellikle bu bölgeyi tercih etmiyorlar. Aynı zamanda Galler ve Cornwall bölgesi de çok güzel plajlar var tabii ki. Cardiff'in özellikle çok uzun ve kum bir plajı var. Fakat biraz daha uzak olduğu için genellikle Londra halkı çok daha yakın bölgeleri tercih ediyor. Bu videomuzda size İngiltere'de yaşamla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istedim. Eğer beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma da abone olabilirsiniz.